Günaydın. Saat şu an on otuz altı, on otuz beş o civar. Ee, biliyorsunuz ben hep böyle üç dört gibi uyandım şu iki gündür. Ee, altı yedide uyuyup ee, şeyde e, üçte uyanıyorum yani. Hani öyle bir e, uyku düzenim vardı. Ben de artık kafama e, taktım ve şey yaptım. Dedim ben artık on birde ya da onda uyanacağım. Hani o civar, çünkü gerçekten gün bitiyor. Direkt üç oluyor. Ben ders çalışıyorum. Zaten hani iki üç saat ders çalışıyorum. Ee, sonra tabii hani e, bunu ders çalışmamı ödüllendiriyorum. Dizi film izliyorum. E, zaten hani üç saat çalıştığım için üçte de uyandığım için yani resmen hani ya benim gece izlemem gerekiyor ya da hani uyandığım gibi izlemem gerekiyor. Ben ne zaman yemek yiyeceğim, ne zaman kahvaltı edeceğim, hani vesaire. O yönden e, aslında çok bayağı düşündüm yani şöyle e, aslında hani iki gündür bunu yapıyorum. Bu üçte uyanmayı ama bir günde de on birde, hatta on otuz beşte, hatta on bir, yani on otuz beşte direkt uyan, uyanıp video çekmedim. Ee, uyandığımda on sıfır beşti galiba, o civar ya, beş gördüm. Uyku sersemini tam hatırlamıyorum ama beş gördüm. Şimdi kendime ekmek kızarttım. Zeytin, peynir, işte kahvaltı yapacağım, yapacağım. Klasik kahvaltı. Ee, sonra odaya gideceğim. Orada da devam ederim. Bu odadan aşırı aşırı güneş geliyor. Galiba mutfağa geçebilirim çünkü gerçekten umarım beni görebiliyorsunuzdur şu an. Ee, kendime kahve yaptım ve bu çikolatayı çok sevdim. Torku'nun No bir isimli. Aşırı aşırı çok sevdim bunu. Sütlü çikolatalı. Yani klasik hani ama efso efso güzel. Gerçekten de dediği gibi bol karamel, şey bol çikolatalı. Çok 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 güzel. Ee, bayağıdır e, kahveme süt tozu koymuyorum. Hani boşuna alınıyor diye düşünüyorum. Ama babam içiyor. Bu da var. Ee, süt koyuyorum.
Ya da hani böyle sade içiyorum. Hani ee, süt tozu zararlı. Yani o yönden. Ben çok tutuk tutuk konuşuyorum çünkü alışkın değilim bu saatte kalkmaya. Saat şu an on elli bir oldu. on sekiz Haziran. Ee, Babalar Günü. Ee, herkesin e, başta Mustafa Kemal Atatürk ve babam olmak üzere herkesin Babalar Günü'nü kutluyorum. Siz iyi ki varsınız. Siz kahramansınız. Siz hani mükemmelsiniz. Ee, iyi ki, iyi ki, iyi ki varsınız. Anneler Günü ve Babalar Günü benim için gerçekten çok önemli. Ee, işte şu an Spotify'da e, Tuna Kiremitçi, Gökçe Bahadır, Bu Kaçıncı Sonbahar dinliyorum. Ya, aşırı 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 çok güzel. Bu arkada da e, şimdi biz Ramazan'dan ya Ramazan'ın birinci gününün öncesi günün öncesi günü gittik e, yazla. Bu gömleğim uzun zamandır var. Bu gömleğimi aşırı çok seviyorum. Ben böyle bu renk gömlekler çok severim. Ya böyle e, tişört giyip üzerine bunu giymek benim çok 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 hoşuma gider. Ya birazcık karışık ama işte, işte şöyle yapacaksın falan filan. Çok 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 hoşuma gidiyor böyle e, böyle giyinmektense böyle giymeyi daha çok seviyorum yani. Bilmiyorum, hoşuma gidiyor benim. Hem böyle bir ceket gibi, ceket e, ceket vari, ha. Ceket vari böyle çok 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 hoş. Ee, öyle ben kahvemi içeyim. Ee, sonra size e, tekrar uğrarım. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar size şimdi bu yirmi yıllık yaşantımda en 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 sevdiğim, en favori, yani dinleyince beni böyle işte e, hayaller ya da geçmişe, hayaller değil, geçmişe götüren e, Tonight Loves, Billy Talent'ın, yani ismini şuraya yazacağım. E, İntihar Odası diye film vardı. E, kaç yılı bilmiyorum ama Polonya yapımı. E, bakalım.
iki bin on bir yani on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yedi senelik, e, yedi senelik bir film. Ben ama ben de o civar izledim sanırım ya da işte iki bin on ikide izlemişimdir hadi ben. Hani o civar hatırlıyorum. Benim resmen ergenliğimi e, ya da düşüncelerimi alıp götüren bir film oldu. Bunu bir de en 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 sevdiğim arkadaşım önermişti. O şu an onunla görüşmüyoruz. Yani gerçekten benim e, canımı çok yakmıştı. O Dominik'in e, ruhsal olayları gerçekten çok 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 güzeldi. Onu mutlaka izleyin bence. Bir de şöyle bir şey var. E, şahsen hani Polonya yapımı olduğu için pek fazla tanımıyorum kast ama kastı ama bu e, şey Zakup galiba ismi. Zakup ismini okuyamıyorum. İşte o şey Dominik. E, şu an seksen sekizli. E, şey de e, buradaki ismini bir saniye hemen bakıyorum. Aa, Alexander. Alek yani Alexander bu kolay isim. Ya zaten Dominic Alexander. Ee, gerçekten efso ya. Ben gerçekten çok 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 sevdim. O zaten Tonight to Close. Efso güzel. Birazcık dinleteyim eğer telif hakkı yemesem. Yeme, yemezsem.
Oh, and no one knows your name.
Böyle siz zaten biliyorsunuzdur. Efso bir e, film. İzleyin. Gerçekten çok mükemmel. Ben bayağı video çekmeyi unuttum. Hatta altta böyle editleme sitesini, aman uygulamasını, ah programını görünce dedim hadi ya, ben video çekiyordum. Unuttum bir an. Şu an saat on altı on altı. Ee, ben şu sıralar zaten e, hani Fi'den, hani Fi'nin sezon finalinde insan insan e, şarkısı diyeyim. Ee, ondan sonra ben bir Fazıl Say'a bir hayran oldum. Hani zaten hani çok e, dinlemek isterdim.
Klasik müzik, Beethoven, Mozart, işte Fazıl Say falan, hani e, zaten e, bir tarafım benim hep bir klasiğe kayıyor. Hani ne kadar melankoliye olsam da hani hep bir işte e, klasik falan filan. Zaten o İnsan İnsan e, ilk şarkılar albümünden e, Spotify'da e, şey bir saniye, Dört Mevsim Efso Serenad Bağcan'la yaptığı düet. Ee, İnsan İnsan'da Cemal Cihan var. Güvenç Dağ, Dağ Ustun var. Burcu Uyar var. Selva Erdener var. Gerçekten hepsi adeta bir şaheser. Gerçekten herkesi buradan e, tebrik ediyorum. Cemal Cihan'ı gerçekten e, yürekten e, tebrik ediyorum. Hani aşırı aşırı sevdim yani. Hani e, size dinletmek istiyorum.
İnsan insan derler idi, İnsan nedir? Şimdi bildim, can can diyor.
Gerçekten efso yani, hani hepsini keşke size dinletebilsem. Keşke hani e, bu şarkının bulunduğu bir konsere gidebilsem. Fazıl Say sen çok yaşa gerçekten. Videonun video çektiğimi unutmamın sebebi, yani sizi unutmamın değil, video çekmemin e, unutmamın sebebi e, bir film izledim. Yani on dokuzuncu dakikasından sonra kapattım yani. E, çünkü e, olacak şeylerden dolayı gerçekten çok üzüldüm. Buradan Başak Kaplan'a selam. E, onun çektiği Ağlamalı beş filmden e, yola çıkarak Canım Kardeşim'i izledim. İşte Kemal Sunal, Adile Naşit, Tarık Akan, Metin Akpınar, ee, bir saniye. Öbürünü unuttum. Çok önemli bir şaheseri unuttum. Bir saniye. Ee, ona da bakacağım şimdi. İşte e, onu izledim. Gerçekten beni etkiledi. Hani e, Başak on beşinci dakikada kapatmış. Ben on dokuzuncu dakikada, aslında Başak daha profesyonel bu konuda. Hani e, ben gerçekten Başak Kaplan'ı çok sevdim. Hani e, ya sanki çok sıcakkanlı, ablamla yaşıt. Yani aramızda yedi yaş var, çok güzel. Ya ben gerçekten Levent'le uyumuna bayılıyorum. Levent de babamın ismi. Hani bu kadar böyle güzel bir hani tatlı benzerlik benim çok hoşuma gitti. Zaten ee, Başlığın ismi Başak Kaplan olacak. Gerçekten yani. Ee, gerçekten çok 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 seviyorum onu. Bütün e, yaptığı desteklere e, imzamı atarım. Bazen ona benzemeye çalışıyorum. Bu asimile olmak bence. Hani asimile olmayı da severim şahsen. Yani e, insanları örnek almayı severim ama özenti değil hani bu. Hani bazen böyle e, jestleri, mimikleri, konuşması, konuşma test tonunu hep taklit ederim. E, bu aslında hani onu sevdiğimden dolayı ben sevdiklerimin taklidini yaparım ki zaten fark ettiyseniz e, taklit eden komedyenler hep büyükleri, e, çınarları örnek alır. Ben de örnek alır ve taklidini yapar. Ben de aynı şekilde böyle e, ya çok seviyorum. Gerçekten çok sevdim. Hiç tanı tanışmadım. Tanışmak isterim. E, hayatta e, bütün diledikleri kalbinden e, geçenler gerçekleşsin. Kapıyı açtığında bütün mutluluklar, huzur, e, Levent'le olan büyük aşkı gerçekten e, helal olsun. Uzaktalar şu an. Biri Bursa'da, biri İstanbul'da. E, gerçekten hani bunu bağlayan bir aşk var. Böyle bir şu hani D N A'nın oluyor ya böyle işte kimyada gösterirler, biyolojide falan. İşte e, böyle uzun bir ne derler ona? Bir e, görsel vardır. Orada birlikte birleşirler falan ve hani D N A oluşur falan böyle. Hani o da aynı şekilde ben e, Başak'ı çok sevdim. E, daima destekleyeceğim. Yeni girişimcilik desteğini de galiba şey desteğini de aman e, markası galiba bu. Markası mı bilmiyorum. Yani girişimcilik adı altına yaptığı marka, evet. Proje, evet proje. Projeyi galiba kalpten destekliyorum. E, imzamı atarım. E, maddi, manevi ki bilakis e, manevi yaparım. E, hani maddi de yaparım ama o yönden değil. İşte hani daha çok manevi yönleri, yönlerim daha ağırdır. Duygularımla daima hareket ederim. Galiba Yengeç Burcu. Doğru biliyorum. Balık galiba. Balık. Öyle bir şey. Ya bütün hayatını biliyorum sanki, böyle öyle hissettim. Bu sabah erken kalktığım için eee, on dört dakika otuz dört saniye bir video hazırladım. Ee, bu da aslında bir kapanış videosu olsun o zaman. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hiç kapatmak istemiyorum aslında. Full sizinle konuşmak istiyorum ama video gerçekten on altı dakika olacak. Hatta on yedi bile olabilir yani. Neyse, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Ken, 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 ken. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Ken, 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 ken. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.